Mollakent, Mollakyant, Mollakent ismiyle tarihten önce isimler, değişik isimlerle anılan bu Mollakent köyü günümüzde Mollakent ismiyle anılmaktadır. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Mollakent'te Urartular, Urartulara ait bir mağaranın önünde şu an çekim yapıyoruz. Gelin hep beraber bu Urartu yapılarını görelim. Burası herhalde e, ev olarak mı kullanılmış ya da kaya mezarı mı pek bilinmiyor. Yalnız yerdeki tandıra, tandır gibi çukurlara bakılırsa ev olarak da kullanılmış olabileceği düşünülüyor. Burası tamamıyla Urartulara aittir. En eski tarihlerinden Mollakent Camii'nin e, görüntülerini göstereceğiz size.
Xwedê qebûl ke. Seyda êdî Xwedê şifa bide nexweşî te jî. Hîviya dat. Xwedê kevirê mezin çêkiriye piçûk pê xilas be ez olam yine tarafa.
AK Parti bizden
Mollakent'in camisinin tarihini e, Sayın Hocamız e, Seyit Akın tarafından aktarılacak.
Seyit Akay.
E, bu camimiz tarihi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet. Ee, öncelikle e, köyümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz. Böyle bir hizmet yaptığınız için de ayrıca köy adına size teşekkür ediyorum. Benim ismim Seyit Akay. Ben aslen e, Mollakent köyündenim. Şeyh Abdullah'ın oğluyum. E, Seyit e, Şeyh Yakup ailesinden, e, o aileye mensubum. Ben e, buranın e, imamıyım, resmi imamıyım. E, Mollakent e, köyünün camisi e, bin, e, tane tarihi bin iki yüzlü yıl- iki yüzlü yıllara dayanır. E, şöyle söyleyeyim, e, Seyit e, Abdülhadi Bağdadi, Seyit Abdülha-, e, Abdülaziz Bağdadi'nin oğludur. Bu aile Medine'nin e, Mühür e, bölgesinden e, seyitlik maaşları kesildiği zaman ve Emeviler tarafından zulme uğrayınca bunlar Bağdat'a göç etmişler. Bağdat'tan Semerkant, e, Buhara'ya gitmişler. Orada bir müddet kaldıktan sonra tekrar Bağdat'a gelmişler ve Bağdat'tan Ahlat'a gelmişler. bin yetmiş birde Seyyid Abdülhadi Bağdadi kendisi ve ailesiyle beraber kendi himayesinde binlerce insan, e, in-, e, insanlarla e, Malazgirt e, Savaşı'na e, katılmıştır. Kendi ailesinden e, şehitler vermiştir. E, daha sonra bu aile e, Ahlat'tan Ahkent'e gelmişler. Ahkent köyümüzün iki üç kilometre e, ilerisinde kıble tarafındadır.
E, oranın e, yeri, e, yer, eskiden yerleşim yerleri vardı. Şu anda mezarlık mevcuttur. E, <clears throat> orada da bir müddet e, kaldıktan sonra e, Seyyid Abdülhadi Bağdadi'nin e, torunlarından Seyyid Kara Abdal bin iki yüzlü yıllarda Mollakent köyüne gelmiş ve e, ilk caminin temelini bin iki yüzlü yıllarda atmıştır Seyyid Kara Abdal. E, daha sonra e, e, burada medrese yapılmış. Medrese şu anda mezarlığın e, mevcut olduğu yerdir. Yani bu, bu tarafta bir bölümü medresedir. Bu medresede dört dilde eğitim verilmiş. E, e, eski Türkçe Rüştiye dili, Kürtçe, Arapça ve Farsça dillerinde burada eğitim verilmiştir. Burada e, Kur'an-ı Kerim, sarf, nahiv, kelam ilmi, mantık ilmi ve birçok e, ilim burada tahsil e, edilmiştir bu medresede. Medresenin girişi şu burç dediğimiz e, taraftadır. Yanındaki de Sübyan Mektebi'dir. E, e, yani küçük çocukların okuduğu yerdir. Daha sonra e, burada e, Seyyid Abdülhadi Bağdadi'nin e, sülalesinden gelen Molla Muhammed Mühri, e, Molla Muhammed Mühri adına burada vakıf kurulmuştur. E, vakfa bağlı camimiz, efendim medrese, kulleteyn, e, burada çilehaneler var, ailelerin çilehane, çilehaneleri var.
Çilehane şurası değil mi?
E, bir bu e, burada çilehane var, burada e, büzürhane var, burada köşk var. Bu köşk misafirhanedir burası. Burası misafirhane. Son zamanlarda e, Şiali ailesinin elinde kaldığı için onlar orada ikamet e, etmişler. Onların elinde kalmış. Bu e, Şeyh Ömer evet, çilehanedir.
Bu kubbe çilehane değil mi?
Bu Şeyh Ömer Es-Suhreverdi'nin e, mezarıdır aynı zamanda. E, bunun zürriyeti yoktur. Bu Mollakent e, şeyhlerinin e, sülalesinden geliyor. Yani Mollakent şeyhlerine e, çilehane e, eskiden bu Selçuklu Osmanlı kültüründe ailenin e, büyükleri orada e, şeye çekilmişler, inzivaya çekilmişler.
Çilehane ne işe yarıyor hocam?
E, dünyadan e, el etek çekip orada zikirle, duayla, ibadetle meşgul olmuşlar. Bu Şeyh Ömer burada e, e, bu e, belli şeyden sonra vefat ediyor ve burada da defnediliyor. E, aynı zamanda e, Şeyh Yakup ailesinin de çilehanesi vardır. Biz orada gideriz size göstereceğim. E, burada e, Şeyh Süleyman ailesi, Şeyh Atar ailesinin ve e, Şeyh Halit e, ailesinin, e, Şeyh Ömer, Şeyh Muhammed ailesinin çilehaneleri burada mevcuttur. Ama buradaki bu Şeyh Ömer, bunun zürriyeti yoktur. Mollakent şeyhlerindendir yani.
Peki bu camimiz daha önce kilise olduğu söyleniyordu.
E, kesinlikle öyle bir şey yoktur.
Doğru mudur?
E, bu bölgede, yani bu civarda mezarlık, cami olduğu ve çilehanelerin ve ailelerin olduğu yerde kesinlikle kiliseyle Ermeni, e, Ermenilikle hiçbir alakaları yoktur. Yani e, yukarı tarafta o Ermeniler de usta, yani e, hizmetçi olarak getirilmiştir. Onların da kiliseleri vardı. Belli bir zamana kadar yıkılmıştır. Şu anda kalıntısı yoktur.
Tamam, teşekkür ederim. Caminin içini bir görelim.
Evet, cami içini görelim. Mollakent Köyü, isterseniz şunu da söyleyeyim. Mollakent Köyü e, şeyden bin yetmiş birden önce de e, burada e, Urartu, Roma, Bizans e, kalıntıları mevcuttur. bin yetmiş birden sonra da e, şu anda şu anda mevcut olan kalıntılar hep Selçuklu kalıntılarıdır. Yani Selçuklu eserleridir.
Evet, tamam, bu caminin içini bir görelim.
E, tabii yaklaşık yüz yetmiş yıl, yüz doksan yıl e, rivayetler vardır. Burada Şeyh İbrahim tarafından e, yeniden e, onarılmış, yeniden inşa edilmiştir.
Restore mi ediliyor?
Yani e, bir rivayete göre restore ediliyor, bir rivayete göre de ama sahih olan rivayet, yani gerçek olan rivayet yeniden yakılıp, e, yani yıkılıp yapılmıştır yani.
Evet, tamam, teşekkür ederim. Caminin içini bir görelim.
Evet. Evet. E, bu camide demir yok, çimento yok. E, duvarı ve kubbesi e, yumurtanın akı, keçi sütü, zift, e, kırk cilt diyoruz biz, e, onunla yapılmıştır. Hepsi bu sütün üzerine bina edilmiş. Dört kubbeden e, ibarettir. E, bu şekilde mesela şurada bu mihrap, bu da minberdir. Biz e, buraya çıkıp e, burada hutbe okuyoruz yani cuma günlerinde. E, <clears throat> yani e, arkeologlar buraya geldiğinde e, bana dediler yani dünyada böyle e, sade bir e, minber yok. Böyle bir mihrap da yani bayağı bir beğendiler yani arkeologlar falan. Bu şekildedir. Yani bu yaklaşık yüz yetmiş yıl mı yüz doksan yıl önce yeniden e, Şeyh İbrahim e, tarafından, yani onun zamanında yani tabii halkın desteğiyle de illaki olmuştur. Burası yeniden inşa edilmiştir yani.
Hocam, hocam bir şey daha sorabilir miyim?
Caminin eski bölümü e, arkada da e, kalıntısı mevcuttur.
Hocam bir de şöyle bir şey dediler. Mihrabın e, hemen altında daha önce atlar bağlandığı, orada şeyleri, atların şeyi olduğu söyleniyor.
Bu Cumhuriyet'ten sonra e, böyle bir şey söylen, söyleniyor ama şurada şurada diyorlar.
E, öyle bir kalıntı var mı? Orada herhangi bir alıntı.
Yani şu mu bu mu bilmiyorum. Yani bu ikisi hangisidir? Altta değil.
Yani,
Yani şu olabilir. Yani e, burada at, atların
yani tarih dediğini atlar bağlanmış falan gibi şeyler söyleniyor.
e, söyleniliyor.
Orada söyleniyor.
Tabii evet.
Yalan mı, doğru mu bilmiyoruz değil mi?
Doğru mu bilmiyoruz yani.
Yani şu an herhangi bir iz görülmüyor.
Evet, evet. Bu şekilde burası e, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlıdır. Vakıflar Genel Müdürlüğü.
Tamam.
Girişi, girişi burası. Burası Sübyan Mektebi, çocukların okuduğu yer. Son zamanlarda büyük büyük fakirler de burada okuyordu. Ama bu taraflar hep e, medresedir. Sen böyle gel. Son zamanlarda e, tabii burada mezara, mezarla çevrilmiştir yani.
Buradaki yazılar çok eski yazılar herhalde.
Yok yok. Yazı sadece bu, budur. Eski olan budur.
Evet. Yani bu yazılar sonradan yazılmış değil mi?
Evet, sonradan
Nasıl yazılmış?
Tarihi Mollakent mezarlığı.
Evet, tarihi Mollakent mezarlığı burası. Ee, <clears throat> burası şeydir. Ee, hep medrese. Bak şeyler var, kitaptaki yerleri de var. Terek deniliyor bunlara. Burada e, <clears throat> tarikat liderleri, eski Muş müftüsü, ağalar, beyler vasiyetleri gereği buraya defnedilmiştir. Bu bölge mezarlığın e, en eski şeyi e, burada Seyyid Kara Abdal metfundur. Yanında Şeyh Hasan var ve e, Şeyh İshak var. E, çocukları oluyorlar onlar. Daha ilerisidir. Yani en eski e, şey burası değil.
Yer burası.
En eski Kara Abdal'dan, Kara Abdal'dan ilerisidir.
Bu tarafları zaten yeni yapmış.
He, bu bunlar sonradan yani yapılmış. Parça parça yenilenmiştir.
Mezar taşları değişik motiflerle.
Evet.
Eski mezarların birçok olarak kullanılmış. Görüyorum ki birkaç yerde böyle etrafı çevrili mezarlar var. Bu mezarlar kimindir?
Şimdi
Niye böyledir? Niye örülmüş?
Evet.
Kimler zamanında kurulmuş?
Bu e, mezarlığın e, duvarı olmadığı zaman böyle büyük zatları korumaya, yani mezarlarını koruma altına almışlar. E, çevirme diyoruz biz bunlara. Burada şu anda meşhur olan e, Şeyh Nurullah ve babası Şeyh Burhaneddin'dir.
Bunlar kim?
Bunlar kim? Bunlar Molla kendi şeyhlerinden, yani Kara Abdal e, ailesine mensup, mensuptur. Molla Muhammed Mihri ailesi, Seyyid Abdülhadi Bademi ailesi ve dedeleri oluyor. Şeyh Nurullah ve babası.
Bugünkü tarihimizde bunların çocukları kimler?
Burada bunların e, bu tarihimizde bunların çocukları bu köyde Şeyh İbrahim ailesi var. Şeyh Yakup ailesi var. Şeyh Hasan, e, Şeyh, Şeyh İbrahim ailelerin soyadları çoktur.
Soyadları nelerdir? Soyadları.
Yani birkaç su, su isimleri var. Mesela Yücalar var. Ondan sonra e, Şeyh Yakup ailesinden efendim e, Akay var, Yılmaz var, Sarı var.
Melasanların, Melasanlara dayanıyor değil mi?
E, Molla, Molla Hasan, e, Seyyid Abdullah, ondan sonra e, Şeyh Seyyid Ali şu anda Diyarbakır'da mevcut şey metfundur.
Anladım.
Ondan sonra burada e, yani e, Yani bunun sülalesinden gelen mesela Şeyh Muhammed ailesi var. E, efendim Şeyh İshak ailesi var. E, Şeyh Hasan ailesi var. Şeyh İbrahim dedik zaten. Şeyh Yakup ailesi. E, daha doğrusu e, Şeyh Zülfi ve Şeyh Yakup aileleri bunlar Seyit aileler olarak e, tanınıyor. Bu şekilde bunların sülalesinden gelen aileler var yani. Ha, köyümüzde e, eski daha e, değişik aileler de var. Yani sadece Şeyh aileleri der. Mesela Hallacı ailesi var. Ondan sonra Veysi'nin mesela Yeşilkaya aileleri, onlar da Sıddıkı olarak tanınıyor. Heyderiler var, Amadiler var, Motkiler var, Karinuk ailesi var. Efendim Şeyhki ailesi var. Buradan yani e, belli birer aile olarak da bu köyümüzde böyle mevcut olan ailelerimiz de var. Bunlar eskidirler yani. E, eskidirler evet.
Peki e, bazı mezarlarda örneğin şuradaki motiflerde saç örme gibi, örgüleri gibi bir şeyler var. Bunlar bayan olduğu için.
Evet, bu e, bunlar bayan olduğu e, anlamına geliyor. Mesela kılıç var. Kılıç e, bunun asker olduğu anlamına, şehit olduğu anlamına geliyor. E, yani e, e, bu motiflere baktığımız zaman burada e, Hazreti Ömer'in askerleri burada Ömer'i e, kabristanı olarak da geçiyor yani burada mevcuttur yani. E, bakabiliriz yani.
Evet.
Bu ileride bak şey var. Mesela oraya, oraya da gidelim. Çünkü mezar böyle tarihi mezarlar var. Şimdi size şey göstereyim.
Bu, bu şeydir, e, bu da tabii.
Hangisi? Ha, o gidelim, oraya gidelim. Ee, Şeyh Muhammed, Şeyh Ömer, Şeyh Muhammed'in oğludur. Şeyh Muhammed ailesinin çevirmesidir. Burada Şeyh Muhammed ailesi metfundur ve aynı zamanda da Roşkan e, aşiretine mensup insanlar burada mevcuttur. Roşkan bu Şeyh Muhammed ailesinin bunlar dayı yeğen oluyorlar. Vasiyetleri üzerine buraya defnedilmişlerdir. Tabi burada birçok e, ünlü insan buraya vasiyetleri gereği buraya getirilmiştir. Bunlar da onun üzerine buraya gelmişler. Bu Roşkan çevirmesi değil yani Şeyh Muhammed ailesinin çevirmesidir. Şeyh Muhammed de Şeyh Zülfü'nün oğludur. Bu mezarda e, Şeyh Yakup e, İbni Şeyh, Şeyh Mahmud mezarıdır. E, vefatı bin iki yüz otuz altıdır. E, benim kendi ecdadım oluyor. Biz bununla tanınıyoruz. Yani bu köyde bizim ecdadımız Şeyh Yakup İbni Şeyh Mahmud'dur.
Mezar niye kısa?
Bu zamanla <coughs> e, bozulmuş yani.
Evet.
Artık böyle sallantı mallantı olunca zamanla böyle bu şekilde olmuş.
En eski mezarlardan biri bu.
He, bir tanesi de budur, evet. İleride bundan daha eski mezarlar da var.
Ama tarih olmuş olan var mı?
Tahrip olanlar var. Şu anda kalıntısı var yani. İşaretler var üstünde.
Şimdi bu Molla,
Mesela buradakilerin hepsi, bak bunlar hepsi şeydir. Eskidir. Bunlar hepsi bizim ailenindir.
peki Mollakent
Sadece isim burada var. Bu, bunların isimleri yoktur yani.
Mollakent mezarlığının içinde Müslüman harici kullanılmış mezar var mı?
Yoktur.
Tamamıyla Müslüman mezarı.
E, Mollakent bu mezarlığın içinde yok. Bu Selçuklu mezarlığıdır. Ama bunun dışında köyün ta ilerisinde Ermenilerin mezarlığı vardı.
Selçuklu. Ermenilerin.
O da kalıntısı bile yok yani. Tarlaya çevirmişler bile. Bu da ayrı e, bir yanlışlıktır yani.
Şiali ailelerinin çevirmeleridir. Ve burada da ağalar, beylerin e, şeyi de mezarı da var bu çevirmenin içinde. E, bu Şeyh, Şeyh Süleyman ve Şeyh Ali, bu da Şeyh Zülfü'nün çocuklarıdır. Kara Abdal ailesindendir. E, Molla Muhammed Mühüri'nin ailesinden ve Seyyid Abdülhadi Bağdadi'nin ailesinden. Bunun e, asker olduğu anlamına gelir. Yani büyük ihtimalle bunlar Hazreti Ömer'in e, askerleridir. Diyarbakır'ın fethinden sonra buralara kadar gelmişler.
Herhangi bir şey yok.
İ- İsim yok işte.
Üzerinde bir şey yok.
Evet, isim yok. Ha burada mesela şu var, bu keşkül mü nedir? Şey bu e, e, dırgan gibi bir şey yani bu.
Burada
Özü yapmış.
Bunun da herhalde görevi buymuş yani. E, mesela burada da var bak. Şu bunlar kılıç.
Kılıç.
Evet, kılıç, kama. Mesela bunun bu da mihrap şeyidir, motifidir. Ee, burada yazı var ama yazısı silinmiş.
Sen nereli?
Bunlar eski.
Gaziantep.
Yani bunlar çok eski.
Bu bayan mezarı herhalde.
Hoş
Bunun da
Bayan mezarı.
geldiniz.
evet o, o anlama
Hoş geldiniz.
Saç örgüsü.
gelebilir yani. Evet, o anlama gelebilir.
Başım üstüne.
Ama burada başağına da benziyor desek yok, saç örgüsüdür.
Evet, taş Çıkalım buradan.
Beni bir askerlik askerlik
Çıkalım ileride. E, Mollakent e, eski camisi bin iki yüzlü yıllarda Seyit Kara Abdal tarafından temeli ilk atıldığında burada yapılmış. Daha sonraki yıllarda dediğim caminin içine dediğim gibi yüz yetmiş yıl önce bu cami yıkılmış, yeniden bu yapılmış. yüz yetmiş yüz doksan yıl önce de olabilir. E, eski caminin kalıntısı aynı e, Abri köyünün Esenlik köyü var ya, e, o, o şeydeymiş, o şekildeymiş. Böyle uzunlama, böyle e, kare şeklinde değilmiş eski cami o şekilde. Zaten Abriler de Akkent'ten Abri'ye gitmişler. E, Molla Kentler oradan buraya gelmişler. Abriler de e, Akkent'ten e, Avbri köyüne gidip orada e, işte hayatlarını ikame etmişler. Bu şekilde yani eski cami budur.
Tamam. Şimdi biz bunda yapılmış. Ne zaman yapıldı?
Evet, bu e, Çilehane çok eskidir. E, bin iki yüzlü yıllardan sonraki yıllarda artık hangi tarihte olduğunu bilmiyorum ama bu e, Şeyh, e, Seyit Şeyh Yakup ailesinin çilehanesidir. Burada ailelerin çilehane, çilehaneleri var. Yani burada Şeyh Atar ailesinin var, Şeyh Muhammed ailesinin var ve Şeyh Yakup ailesinin var. Burada e, bir rivayete göre Şeyh Mahmud Kal buradan metfundur. O da bizim sülaleden Şeyh Yakup'un dedelerinden oluyor ama e, hangi göbekten olduğunu bilmiyorum tam olarak. Tabi burada e, ruhsal e, hastalığı olanlar, titreme, böyle efendim psikolojik olarak hasta, hastalığı olanlar burada gelip burada e, e, tedavi oluyorlar. Ve burası e, birçok insanın da e, şeyine gidiyor, rüyasına gidiyor. Kerametler falan görülmüş burada. Şeyh, e, tarihi yaklaşık e, yani yedi yüz yıldan e, fazladır yani.
Tarihi nedir bunun? Ama bayağı tahrip edilmiş.
Evet, tahrip edilmiş.
Bunun bir restore falan gerekiyor.
Bunu işte buna bir onarım, restore gerekiyor.
O da
Onu inşallah bakalım yani bir şekilde yaparız.
içi tamamen çok fazlasıyla tahrip olmuş.
Evet, çok kirlidir. Burada tabi mezar da var. İçeride mezar var. Sen istersen böyle bir git içeriden çek. Böyle <clears throat> biraz daha böyle git.
Ne zaman?
Burası. Hocam buranın hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, biz buraya Kuleteyn diyoruz. Yani havuz anlamındadır. E, buranın suyu kışın ılıktır. Kışın böyle ılık oluyor. Yazında buz gibi oluyor. E, eskiden erkekler gelip burada abdest alıyordu. Burada gusül abdesti hatta alıyorlardı. Sabah vaktinde bile gelenler oluyordu. E, bunun etrafında eskiden taştan böyle namazlık, böyle seccade gibi ama taştan e, etrafında böyle çevriliydi.
Evet,
İnsanlar burada abdest alıp hemen bu taşın üstünde namaz kılıyorlardı. E, tabii e, buranın suyu bir de şifa, şifa demek yani insanlar buradan tedavi oluyorlar bu suyla. E, eskiden mesela bizim aileler e, yoğurt, ayran, süt falan getirip buraya atıyorlardı e, soğuması için, bozulmaması için. Buzdolabı olmayınca burayı o şekilde de kullanıyorlardı.
Soğutucu olarak kullanılıyor.
Evet.
Yalnız buranın restoresi bayağı kötü olmuş. Yani eskiden burası çok
Yani bunu köylüler kendi kafalarına göre iş yaptıkları için maalesef böyle bozmuşlar. Yani bunun taşları e, şu anda sıvayla kapanmış yani.
eskiden bir esermiş.
O şekilde.
Urartulara ait Mollakent'in kuzeyinde bulunan kocaman bir hüyük. Tamamıyla taşıma topraklar ve taşlarla yapılmış kocaman bir hüyüktür. Ee, bunun hemen aşağısında mağaralar, kaya mezarlar bulunmaktadır. Birazdan gireceğiz.
Şu felek.
Burası muhteşem bir yer. Her taraf buradan güzel bir şekilde görülebiliyor. Bilican Dağı, Mollakent Köyü ve Urartulara ait hüyük.
Kamera bir şarkı söylüyor ya. Evet, şu doğanın güzelliğine bak ya. Baksana bu ne?
Hüyük, e, hüyükün hemen doğusunda da bir kaya mezarı var. Şimdi o kaya mezarı ziyarete gideceğiz. E, genişliği ise ortalama üç dört dönümü, on dönümü buluyor herhalde.
Ağa ölümün heylimin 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 limin. Besrayla denga batır golu veysi khane müşterane goyro rojoja meşkevtane fasuzene ke yar kheme ay.
Hüyükün hemen doğusundaki kaya mezarını gireceğiz. Şimdi Romalara ait bir kaya mezarı girişindeyiz.
Ya ya. Ha. <laughs> Ya kuca çabu tava bikşini.
Bu kaya mezarı ortalama yaklaşık dört metre yerden yüksek bir şekilde kaya içinde oyularak yapılmış.
Ya ku beni çek.
Romalara ait kaya mezarı. İçeriği görebiliyor muyuz? Burası Romalara ait bir kaya mezarı. Yerden dört metre yükseklikte inşa edilmiş. Tamamıyla kaya oyularak yapılmış. Tavanları değişik motifler çizilerek yapılmış. Defineciler tarafından tahrip edilmiş. Büyük ihtimalle bu mezar odası yaklaşık iki odadan, bir büyük oda bir de balkon gibi bir yerden oluşuyor. Şurası herhalde tahrip edilmiş. Kapısı şurada. Gördüğünüz gibi tamamen sert kayalardan oyularak yapılmış bir kaya mezarı.